Bölgemizde bu sene yaşanan kuraklıktan dolayı yaklaşık yüzde otuz iki verim kaybı gerçekleştirmiştir. Çünkü bu e, kuru alanda e, çiftçilerin sondaj kuyuları yoktu. Su olmadığı için telef oldu gitti ve e, hasat döneminde e, T M O üzerinden e, buğday olsun, e, arpa olsun, diğer hububat çeşitleri olsun, ithal edilmesi, ithalata gidilmesi bu tamamen çiftçimize e, karşı e, çok ciddi bir e, ekonomik sıkıntı oluşturmaktadır. Çünkü hasat dönemlerinde genelde T M O'nun e, temel görevlerinden bir tanesi de burada regülatör görevi görmektir ve çiftçi lehine ne yapması gerekiyor? Piyasayı tamamen çiftçinin lehine çevirmesi gerekiyor.
Ama e, tam hasadın çıktığı dönemde bu sene e, hükümetimiz fiyat açıkladı. Ekmeklik buğday iki iki yüz elli, makarnalık da iki dört yüz elli ama piyasa bunun çok çok üzerinde e, alıcı buldu. Çünkü ihtiyaç vardı. E, bu sefer çiftçi e, yüksek satınca hemen önlemini e, aldılar ve işte dışarıdan e, ithal etmek için ihalelere gidildi. Bu da çiftçiyi ciddi şekilde zarara soktu. Çünkü çiftçi ürünün yüzde yaklaşık seksen ile seksen beş arası daha satmamış, daha elindeydi. İthalata gidince birdenbire e, fiyatlar geriledi. Bu da e, e, çiftçi beklemeye e, aldı ürününü ve maalesef e, bu karar tamamen çiftçinin aleyhinde oldu. Çiftçinin e, ne yazık ki e, aldığı yüzde otuz altılık e, bir şey ifade etmiyor. Çünkü girdi maliyetleri çok yükseldi. Gübre e, geçen sene üç bin beş yüz olan gübre şu anda altı bin lira civarındadır. Bu da yüzde yetmiş ile seksen arası bir artış demektir. Yani e, bunun için e, T M O'nun bu süreçte ithalata e, gitmemesi gerekiyordu. İhaleler açmaması gerekiyordu çiftçileri korumak adına. E, bölgemizde e, artizyen kuyuları, sondaj kuyuları, yani çiftçilerin kendi imkanlarıyla açmış olduğu bu kuyulardan e, sulama yapılıyor. Eğer bu kuyular olmasaydı e, bölgede yüzde altmış sekiz yetmiş oranda üretim de kesinlikle e, olmayacaktı. Bu tamamen o sondaj kuyuları da sayesindedir. Ve bu sondaj kuyuları bugün e, beş yüz ile yedi yüz metre arası derinliğe gitmiş. E, çiftçi elektrik gücüyle e, su çekiyor. Hal böyle olunca e, maalesef çiftçiye en yüksek girdi e, kalemlerinden bir tanesi de e, elektrik girdi maliyetleridir. E, şirket diyor ki ben tüccarım, ben kendi karıma bakarım, ben paramı istiyorum. E şimdi çiftçiye sahip çıkmak e, devletimizin, hükümetimizin, Tarım Bakanlığımızın görevidir. Çünkü çiftçi milli serveti üretiyor. Bu ülkenin sofrasına ge- gelen ekmeği, hepimizin sofrasına gelen ekmeğin, makarnanın, diğer e, gıdaların ham maddesini üretiyor. Ve şu anda çiftçi ne yazık ki zarardadır. E, biz e, yaşadığımız bölgede Mardin olarak iki tane büyük nehrin ortasındayız. Fırat'la Dicle'nin ortasındayız ama gelin görün ki e, ne yazık ki su yoksulluğu çekiyoruz. kırk altı yıl önce GAP projesinin temeli atıldı. Hala bitirilemedi. Bu sene biraz kuraklıktan dolayı olsa gerek hızlandırıldı. Ee, biz diyoruz ki GAP suyu kapsamında bulunan sulama kanalları Mardin Ovası'na gelinceye kadar çiftçiyi kurtaracak şekilde E, kuyularda kullanılan, tarımda kullanılan elektrikte e, hükümetimiz e, destek olması gerekiyor. Bu çiftçinin haklı talebidir. Eğer bu da olmasa çiftçi üretim yapamıyor. Bugün gerçekten çiftçi e, büyük borç altındadır. Üretim yapmadığı zaman da e, biz dışarıdan e, bütün tahıl ürünleri, bakliyat ürünleri ithal etmek zorunda kalacağız ve şu anda nitekim zaten ediyoruz. Bu hem ekonomiye olumsuz yansıması oluyor, hem çiftçi kaybedecek hem memleket kaybedecek. Tabiri caizse tarım konusunda e, modern bir planlama yapılması noktasında acil eylem planıyla ve seferberlik ilan edercesine gerekli adımların atılmasını bekliyoruz ve bu konuda hükümet yetkililerimize çağrıda bulunuyoruz.
Ee, yıllardır bu Kızıltepe'de tarımla uğraşıyoruz. E, fakat TEDAŞ'ın bu şeyinden dolayı gerçekten çiftçilik yapamıyoruz. E, çıkardığı yüksek faturalarla, kafadan attığı bu rakamlarla e, bu maliyetin altından gerçekten kalkamıyoruz. Sattığımız ürünler elektrik parasını bile etmiyor. Yaklaşık yüz yirmi dönüm e, arazi ekmişim. E, bana gelen elektrik faturası, faturası yüz elli milyar. Ürünün hepsini satsam he, sadece elektrik parası yetmez. Nerede bunun gübresi, nerede bunun tohumu, nerede bunun mazotu, nerede bunun şey. Yani biz bu TEDAŞ'la hiç baş edemeyiz. E, devletin acilen buna bir çözüm yolu bulması lazım. Ya bir an önce G A P'ı faaliyete sokması lazım. E, ya da G A P gelinceye kadar bir esneklik yapıp devletin bu konuda bize destek vermesi lazım. Yoksa biz bu TEDAŞ'la, bu elektrik faturalarıyla baş edemeyiz, mümkün değildir. Yoksa burada çiftçilik diye bir şey kalmaz, çiftçilik ölür.
Ben Mehmet Abdülsamedoğlu, yüz dönüm arazi sahibiyim. Ee, gelen yüksek faturalardan dolayı e, ürünlerim aynı karşılığını vermediği için, sürekli ekside olduğu için arazimi ekip biçmekten vazgeçtim. E, hükümetimizin e, bu konuda e, bize destek çıkmasını bekliyoruz. Yoksa tamamıyla hep eksideyiz, faturalarımızı karşılayamıyoruz. Mağdur durumdayız şu an. E, ortalama kuyuların derinliği beş yüz, altı yüz, yedi yüz metrelere çıkıyor. E, bu da e, elektriğin daha da çok gelmesine e, etki ediyor. Bir türlü faturalar karşılamıyor. Sular daha da çekildi yerin dibinden. Toprak, e, zeminler çökmek üzere neredeyse. E, ondan dolayı G A P projesinin gelmemesinden e, bütün ekinler iklim değişiminden dolayı e, faturaları ödeyemediğimizden dolayı tamamıyla kesintiler yaşandığı için artık kurak geçiyor. E, ektiğimiz halde kuraklıktan dolayı bir türlü herhangi bir gelir gelmiyor. Gelen gelir de faturalarımızı bir türlü karşılayamıyor. Ondan dolayı G A P projesinin bir an önce gelmesini istiyoruz. G A P projesi gelene kadar hükümetimizin, devletimizin elektrik konusunda bize destek olmasını bekliyoruz. En azından faturalarımızı karşılayabilecek şekilde.